Diğer rakamlardan çok sonra bulunan, tek başına hiçbir şey ifade etmeyen ancak gizemli ve derin anlamlara sahip olan sıfır, sayılar dünyasının kahramanı oldu. Matematik dünyasında sayıların başlangıç noktası olan sıfırın keşfi, insan soyunun en büyük başarılarından biri olarak kabul edildi. Yeni ufukların açılmasında çok büyük etkileri olan bu sayıyı Mezopotamya, Çin ve Mısır medeniyetleri sadece bir yer tutucu olarak gördü. Ancak zengin bir matematik geleneği olan Hintliler, matematiğin çehresini sonsuza dek değiştirecek bir buluşa imza attı ve sıfırı anlamlı bir sayıya dönüştürdü. Aritmetik işlemleri sadece 1'den 9'a kadar olan rakamlarla yazan Hint bilginleri, boş kalan basamağı belirtmek ve anlamlandırmak için yeni bir işaret aradı. Hintlilerin bu işareti bulmaları ise kumun üzerinde taşlarla yaptıkları hesaplamalardan geliyordu. Hintli matematikçiler bu hesaplardan bir taş çıkarıldığı zaman, çıkarılan taşın yerinde yuvarlak bir delik kaldığını gördüler. Topraktan sonsuza uzanan bu yuvarlak, herhangi bir şeyden hiçliğe gidişi simgeleyen matematiksel bir sembole dönüştü. Doğunun yükselen güneşi sıfır, yalnızca boşluğa ilişkin bir işaret olmakla kalmadı ve pek çok matematiksel özelliği de beraberinde getirdi. Hintli matematik dehası Brahmagupta, Evrenin Açılışı adlı eserinde sıfırı bir sayının kendisinden çıkarılması ile elde edilen sayı olarak tanımladı ve sıfırın özelliklerini büyük bir ustalıkla sıraladı. Ünlü bilgin, sıfırın bir sayıya eklendiğinde veya çıkarıldığında o sayının değişmediğini ve sıfırla çarpmanın sonucunun yine sıfır olduğunu belirtti. Ancak Brahmagupta, rakamları sıfıra bölme işlemini bir türlü çözümleyemedi ve böylece bilim tarihinde yeni bir araştırmayı da başlatmış oldu. Uzun yıllar süren bir arayışın ardından yine Hintli bir matematikçi olan Bhaskara bu sırrı aydınlattı.
Büyük matematikçi eline aldığı bir elmayı parçalara ayırdı ve elmayı ne kadar küçük parçaya ayırırsa o kadar çok dilim elde edilebileceğini gördü. Bunun sonucunda herhangi bir sayının sıfıra bölümünün sonsuz olduğunu ortaya koydu. Antik çağlardaki bilimsel etkinliklerde önemli bir rol oynayan Hint bilginleri birçok matematiksel keşfe daha imza attı. Öyle ki 3'ten 3'ü çıkardıklarında sıfır rakamına ulaşan alimler, 3'ten 4'ü çıkardıklarında ise bunun hiçliğin yeni bir türü olan negatif sayılar olduğunu anladı ve böylece 5 temel işlemin yalnızca pozitif sayılarla değil, negatif sayılarla ve sıfır sayısına da uygulanabileceğini gösterdi. Yalnızca bir rakam olmaktan öte, aynı zamanda yeni hesaplama tekniklerine ve bilimsel yeniliklere yol açan sıfır, önce Arap dünyasına, oradan da Avrupa'ya yayıldı. Buluşlarıyla matematikte çığır açan Harezmi, Brahmagupta'nın Evrenin Açılışı adlı eserini Arapçaya çevirerek sıfırı İslam dünyasına tanıttı. O yıllarda Avrupa'da ise sıfırın kullanımının ticarette büyük bir kargaşaya yol açacağını düşünen tüccarlar bu sayının varlığını reddetti. Ancak İtalyan bir matematikçi olan Leonardo Fibonacci, her daim Doğu'nun biliminden derinden etkilenen Avrupalılara sıfırın inceliklerini açıkladı ve böylece bu sayının yıldızı tüm dünyada yükselmeye başladı. Asırlar öncesinden çağdaş matematik bilimine yön veren bu eşsiz rakam, yüzyıllar boyunca bilim tarihinin mihenk taşı oldu. Öyle ki sıfırın bulunuşu ile matematik işlemlerinin yapılması kolaylaştı ve bu sayı matematikteki pek çok önemli gelişmenin kapılarını araladı.